Hafta sonu tatili başlıyor. Salih çok heyecanlı. Çünkü Salih ve ailesi bu hafta sonu köye gidiyorlar. Salih'in dedesi ve babaannesi köyde yaşıyor. Salih ve ailesi arabayla köye gidiyorlar. Köy çok güzel. Salih köyü çok seviyor. Çünkü köyde koyunlar, kuzular ve tavuklar var. Salih'in dedesi ve babaannesi iki katlı bir evde yaşıyorlar. Evin önünde büyük bir bahçe var. Bahçede meyveler, sebzeler, çiçekler, ağaçlar var. Salih ve ailesi köyde arabadan iniyorlar. Dedesi ve babaannesi bahçede onları bekliyor. Salih'le kız kardeşi Demet, dedesine ve babaannesine koşuyorlar. Salih onlara sarılıyor. Sonra Demet de onlara sarılıyor. Dedesi ve babaannesi Salih'i ve Demet'i çok seviyor. Salih ve Demet dedelerinin elinden tutuyor. Eve gidiyorlar.
Canım dedem, canım babaannem, sizi çok özlüyoruz. Nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyiz çok şükür, güzel torunlarım.
Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz babaanne.
Tüm aile konuşuyor, gülüyor.
Çocuklar, biraz dinlenin.
Tüm aile biraz dinleniyor. Sonra Demet bahçeye gidiyor.
Abi, koş. Bahçede elmalar var. Hadi sen de gel.
Tamam, geliyorum kardeşim.
Salih bahçeye koşuyor. Ağaçtan elma topluyor. Elmaları birlikte yiyorlar. Dedesi Salih'in ve Demet'in yanına geliyor.
Elmalar güzel mi çocuklar?
Evet, elmalar çok güzel ve lezzetli.
Evet, elmalar çok güzel ve lezzetli.
Ben ağaçları sulamaya gidiyorum. Hadi siz de gelin.
Çocuklar heyecanlanıyor. Dedeleriyle birlikte yürüyorlar.
Dede, bu ne ağacı?
Demet, bu kiraz ağacı. Dede, doğru söylüyor muyum?
Aferin Salih. Evet, bu kiraz ağacı.
Dede ağaçtan kiraz topluyor. Çocukların kulaklarına kiraz takıyor. Salih ve Demet çok mutlu oluyorlar. Dede bahçedeki diğer ağaçları gösteriyor.
Çocuklar, bakın bu armut ağacı. Bu kayısı ağacı. Bunlar da muz ağaçları. Şurada erik ağacı ve şeftali ağacı var. Hadi şimdi onları suluyoruz.
Dede hortumu alıyor, hortumu Salih'e ve Demet'e veriyor. Çocuklar ağaçları suluyor.
Dede, şunlar ne?
Demet, onlar sebze. Domates, salatalık, biber, marul, patlıcan.
Dede, bunlar salatalık mı?
Hayır Demet, onlar salatalık değil, onlar kabak.
Dede, en çok hangi sebzeyi seviyorsun?
Ben ıspanağı ve fasulyeyi çok seviyorum. Siz hangi sebzeleri seviyorsunuz?
Ben patatesi ve bezelyeyi çok seviyorum.
Ben tüm sebzeleri ve meyveleri çok seviyorum.
Güneş yavaş yavaş batıyor. Hava kararıyor. Dede ve çocuklar eve dönüyorlar. Çocuklar ellerindeki sepetleri mutfağa götürüyorlar. Anneleri çok seviniyor. Birlikte sebze ve meyveleri yıkıyorlar. Mutfakta Salih'in annesi ve babaannesi yemek yapıyor. Dedesi ve babası tabakları masaya koyuyor. Salih ve Demet çekmeceden kaşık ve çatalları alıyor. Hep birlikte sofrayı hazırlıyorlar. Sonra tüm aile yemek masasına oturuyor. Salih ve kardeşi anne ve babasına bahçeyi anlatıyorlar. Hep birlikte konuşuyorlar, gülüyorlar, eğleniyorlar. Yemeklerini bitiriyorlar. Salih ve dedesi satranç oynuyorlar. Oyun bitiyor, sonra babaanneleri masal okuyor. Salih ve Demet uyuyor. Sabah oluyor. Tüm aile bahçede kahvaltı yapıyor. Herkes hazırlanıyor. Mehmet Bey çantaları arabaya koyuyor.
Hoşça kal dede. Hoşça kal babaanne.
Güle güle çocuklar. Yine gelin. Sizi çok seviyoruz.
Sizi çok seviyoruz.
Siz de bize gelin.
Salih ve ailesi eve dönüyor. Soruları cevaplayın. Salih ve ailesi nereye gidiyor? Köyde kimler yaşıyor? Salih ve Demet bahçede hangi meyve ağaçlarını görüyor? Salih ve Demet bahçede hangi sebzeleri görüyor?
Dede en çok hangi sebzeleri seviyor? Salih ve dedesi akşam ne oynuyor?